Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Blox Wars oynayacağız. Açalım bakalım. Oyun gayet iyi. Hmm, Minecraft'tan işte Hunger Games'e benziyor fakat işte sandık falan açmak yok. Direkt alış. Yani ben çok eğlendim zamana kadar. Oynayalım bakalım. İlk açılışında Blocks Wars diye böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Ee, şimdi survival e, öyle zombiler falan çıkmıyor. Direkt e, e, işte şu adamlardan mesela şu e, zenci falan o adamlar çıkıyor. Şu önümüzde duran mavi pantolonlu falan çıkıyor. Biz online'a girelim. Hmm. Emre'ymiş. Emre Türk galiba, ona bir girelim. Hmm, giriyor arkadaşlar. Ah, çok uzun sürüyor tabii böyle girişi. Ben direkt bir araba alıp basayım. Yani ilk başta F P S acayip düşüyor arkadaşlar. Basayım gideyim ben. Emre Berkay neredeymiş ya? Hmm. Acayip F P S düştü. Ama bak. beş F P S. Uh. on F P S. Heh, tamam. Ya oha. Acayip. Acayip F P S var. Tamam, ne varsa ben bir şeyler yazayım da şuraya. Tamam devam. Acayip kasıyor. Ben direkt bir araba buldum en azından orada kasma aa, fazla olmuyor. Ay, acayip kasıyor şu an oyun. Bir anda. Burası neden sonra? Arabam kalmamış ya. Ben şurada araba var gördüm. İçeriden alalım bari artık. Benim favori araba yukarıda da olsun. Gir lan hadi. Heh.
Hmm, gidelim bakalım. Biraz adam ezelim. Kavrarsınız da hep ara sokaklardalar. Şaka ne abicim değil mi? Evet, şuradalar. Çıkın. Çıksanıza. Abi neredesiniz ya? Burada mı? Bir yan sokak mı? Anlamadım ki nerede. Ha, burada adamlar. Ya. En sevmediğim şey. Şu F P S'e bak. Ne çok düştü. Aa. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Ben biraz oynayayım. Ee, şimdi ooo. Şu F P S'e bak. Ne biçim düştü. Arkadaşlar bu oyun aslında bu kadar kasmazdı fakat şu an kasıyor. Kasma abicim, kasma. Tarayacak bizi adam. Ya of, araba patlayacak. Çık çık çık. Kaç. Ben de bu karakteri herhalde iki yüz elli liraya, evet. iki yüz elli liraya aldım. Ee, ve acayip kasıyor. Abi bu ne ya? Oyun böyle oynanmaz. Arkadaşlar oyunu gördünüz. Yani çok öldüm ya. Abi bu ne ya? Acayip kasıyor. Ben çıkayım arkadaşlar. Ee, şimdi oyunları göstermek için yaptım. Bir oyun daha gösterip bu videoyu kapatayım. Zaten e, ilk videomda belirtmiştim oyun oynamasında. E, alta yorumları yazarsınız. Bir de ne oynayalım? Ya zaten N S S bilinen da bir N S S'ye gireyim. Hmm. Yani benim tablet zaten çok düşük. Tabii ki. Yani gir. Evet. Hadi be. Girdim. N S S biliniyor bir oyun yani. Gayet iyiydi. Bu online oyunları daha çok tercih edebiliriz isterseniz arkadaşlar. Hmm, işte, işte siz bilirsiniz. Ben gireyim. Oha. Tablet mi kasıyor ya? Bu ne biçim bir şey? Hadi. Kariyer yükle. Zaten ıı, daha sabah açamamıştım. Acayip bir şey oldu yani. Giremiyordum sonra. İşte ne yaptıysam ettim, bir şeyler yaptım da. Şöyle bir maç yapıp bırakayım. Hızlı geçireyim. Bakalım kaç dakika olmuş. Tamam. İyi. Niye girmiyorsun kardeşim? Ne çabuk gol attık ya. <laughs> İşte ben zaten birinci ligdeyim. Adım Berke bu arada. Geçtik. Bu ne biçim oyun? Kas, kasma krallığında ya. Aslında benim oyunum fazla olduğu için de olabilir bu. Ama iki gigabaytım var yani. Bu kadar nasıl kassın? Arkadaşlar bu ne ya abi? Kasmadan oyun oynayamıyorum ben. Hadi ya. Ya bu oyunları zaten e, kuzenim olan Artu'yla çekeceğim. O taklacı tayfa bana da falan diyor işte. İşte taklacı tayfa diye adlandırırım. Hangouts yoluyla konuşuruz onunla da. Yani onunla bir hafta sonra buluşabiliriz ancak. O yüzden bu benim tek videom. Üf, yorulmaktan da öldük ha. Tamam arkadaşlar, böyle bir oyun işte. Fakat ben zaten böyle kastırmam oyunu. Bir hafta sonra oyunu falan silerim ben. Oyunu direkt e, kasmadan oynayabiliriz. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ya da bir oyun daha mı göstersem? Evet. Bir oyun daha göstereyim. Bu sefer ne göstersem? Hmm. Bakayım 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 bakayım. Hmm. Ne göstersem? Aha, şu Head Soccer'ı göstereyim. Head Soccer'da da işte daha çok yeniyim. Japon'um var tabii ki. Herkese ilk karakter. Hmm, girelim bakalım. Turnuva yapalım. Bir de burada turnuva yapalım. İlk, ilk şeyden yenilebilirim aslında. Göreceksiniz şimdi. Bu adam çok güçlü. Burada oyun kasıyor mu? Evet. Ya bu oyun niye böyle ya? Niye böyle bugün? Tabletim. Yani bir hafta sonra bu, bu kasmayı çözerim. Yani istediğiniz bir oyun varsa yükleyebilirim Google Play'de, benim Android. Get, Gangstar Vegas falan. G T A üç. Bilemem, G T A Vice City. Aa, bu arada üç sıfır yeniyorum ha. Vay be. E bu arada G T A Vice City'de e, yükleyebiliyormuşum parasız. Beleş. Evet. Yaptılan isteyeceğim. <laughs> Bu abi nasıl yeniyorum ben beş sıfır? Hiç beklemedim bir şey yani. Bu İsveçli hep altı bir falan yeniyorum. Ya iyi. Yani ne var kardeşim, niye söyledim ki? <sighs> Ya of. Abi kasmadan dolayı hiç oynanmıyor bu oyun. Neyse arkadaşlar. Zaten bu şeyi yenerim. İkinci şeyini de göstereyim ben. Oho abi. Abi ne biçim bir şey bu ya. Nazar değdirdim. Eh, nazar geri geldi. <laughs> Tozumu ye. yedi saniye kaldı. İyi gol atması muhteşem. Oha yani. Yani üf, altın gol olursa şaşarım. Ah iyi olmayacak. Of. Kazandım. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, on dakika olmuş. Ee, bay bay. Oyunsuz kalmayın. Ee, zaten oyun oylamasında görüşmek üzere. Bir hafta sonra o sonuçlar belli olur. Onunla ilgili bir video daha çıkarırım. Bay bay.